Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni arazi aracımızla pijamaskillere çok süper, mükemmel ötesi bir tuzak kuracağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane küçük kız yakaladık. Bu kızları götürüp yolun ortasına koyacağız. Ardından dev arazi aracımızı kızların üstüne doğru süreceğiz. Pijamaskiller bu durumu fark edip hemen kızları kurtarmaya çalışacaklar. Ama pijamaskiller kızları bantını çözemeden dev arazi aracımızla altılı combo yapmış olacağız. O zaman haydi işe koyulalım.
Biz küçük kızları götürelim Romeo, sen de arabayı getir.
Tamam. Hadi yoldan çekilin, arabayı çalıştırıyorum. 3, 2, 1. Şuna bakın, ne kadar da hızlı bir şey bu. Tamam. Aracımız gayet güzel çalışıyor. Şimdi kızları yolun ortasına koysun da ay kızları işe başlayalım. Tamam, hadi koyun artık.
Tamam, kızları yola koydum. Şimdi Romeo'ya haber verebilirim. Hey, bırakın bizi. Bize ne yapacaksınız? Birisi yardım etsin. Yardım edin, bizi yola koydular. Hey kızlar, durun şimdi, bağırmayın. Birazdan bağırın. Pijamaskeliler erken gelirse görevimizi bozarsınız.
Hadi ay kızları, nerede kaldınız? Sıkılmaya başladım artık. Arabanın da şarjı bitecek. Sabahtan beri ay kızlarını bekliyoruz burada ya.
Tamam Romeo, kızları yerine yerleştirdim. Artık gidebilirsin. Görev başlasın.
Heh, sonunda güzel bir haber aldık. Hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi.
Yardım edin. Birisi yardım etsin.
Efendim, efendim. Ne oluyor söyle.
Efendim, Pijamaskeliler İstihbarat Kolu Başkanımız yolun ortasına bırakılan 3 tane kız hakkında istihbarat verdi. Yardıma ihtiyaçları varmış. Hemen gitmemiz gerekiyor. Yardıma gitmek için sizden izin istiyoruz efendim.
Tamam, gidebilirsiniz. Hemen gidip o 3 küçük kızı kurtarın.
Peki efendim, hemen gidiyoruz.
Hey Kanır, istihbarattan gelen bilgileri duydun mu? Evet, 3 küçük kızı mı diyorsun? Evet, onu diyorum. Bir tane kedi çocuk yollasana, süper kedi hızıyla hemen bitirsin işi. Tamam.
Efendim, izin verin hemen gideyim. Ben gidip kurtarırım hemen süper kedi hızımla.
Peki, sen git kedi çocuk, hadi çabuk ol.
Hemen gidiyorum. Süper kedi hızı.
Tamam, küçük kızları kurtarmaya birlikte mi gidiyoruz? Evet, ben geliyorum seninle, birlikte gidiyoruz. Bir baykuş kız da gelse fena olmazdı. Bize havadan destekçi olabilirdi. Neyse boş ver. İhtiyacımız olursa süper kedi hızına gelip yardım çağırırsın. Hadi gidip küçük kızları kurtaralım artık. Tamam, beni bekle. Yardım edin. Ne olur biri yardım etsin. Süper kedi hızı. Dayanın kızlar, geldik. Sizi kurtaracağız. Arkadaşım da geliyor, merak etmeyin. Oo, sizi fena bantlamışlar. Bu bandı açmamız gerekiyor. Birazcık uzun sürebilir. Ben de geldim. Ne olmuş burada? Çok fazla bant var. Bu bantları açmam gerekiyor. Sen de o sırada bizi koru. Tamam, ben de burada nöbet tutayım. İnanmıyorum. Olamaz. O da ne öyle? Karşıdan bir araba geliyor. Ne? Araba mı? Durmasını söyle çabuk. Duracak gibi durmuyor kedi çocuk. Bir şeyler yap. Üstümüze doğru geliyor. Süper güçlü kertenkele gücünü kullan. Durdur onu. Yoksa küçük kızlar zarar görecek. Hadi bunu yapmak zorundasın. Tamam. Bazılarının kendini feda etmesi gerekiyor. Süper güçlü kertenkele.
<laughs> Süper güçlü arazi aracı. Hazır mısınız? 3, 2, 1, haydi. <laughs> Olamaz, ıskaladık. <laughs> Kertenkele çocukla kedi çocuğun işini bitirdik. Olamaz, küçük kızlar birlik oldukları için onları durduramıyorum. Hadi dön araba dön.
Efendim, efendim, Pijamaskeliler İstihbarat Grubu Başkanımız küçük kızları kurtarmaya giden timin saldırı altında olduğunu söylüyor. Yaralananlar varmış. Hemen destek göndermeliyiz efendim. Eyvah, neler söylüyorsun sen? Söylediklerini aklım almıyor. Kanır, Kanır, istihbarattan gelen bilgileri duydun mu? Evet duydum. Biz hep beraber yola çıkıyoruz. Siz de gelseniz iyi olur. Hava desteğine de ihtiyacımız olacak. Baykuş kızlara da haber verin. Tamam, haber veriyoruz. Hey baykuş kızlar, siz de yardıma gelmelisiniz. Niye? Ne oldu? Küçük kızları kurtarmaya giden tim saldırı altındaymış. Yaralananlar varmış. Desteğe ihtiyaçları var. Hava desteği de lazım. Siz de gelmelisiniz. Aa, öyle mi? Çok kötü olmuş. Hadi o zaman herkes toparlansın. Hemen gidelim. Tamam, biz de gidiyoruz. Şuradan hızlıca kayayım da çabuk gidelim. Hey dur Romeo. Arabada senin olduğunu biliyorum. Hemen arabayı durdur. Küçük kızlara zarar vereceksin yoksa.
Olamaz, arabanın da şarjı azalmaya başladı. Hemen şunların işini bitireyim de gideyim artık buradan.
Bir türlü isabet ettiremiyorum. Direksiyon ayarları çok kötü. Bari kertenkele çocuğun işini bitireyim gitmeden.
Romeo, durdur diyorum sana şunu.
Tamam, durduracağım. Al, durdurdum.
Aa, bana çarptın. O.
Tamam, artık gitsek iyi olur. Birazdan yardıma gelirler. Kaçış vakti. Döndürelim arabamızı. <laughs> Az kalsın kertenkele çocuğu bir daha çarpıyorduk. Artık gidelim.
İnanmıyorum. Burada neler olmuş böyle? Kertenkele çocuk, kedi çocuk. Siz iyi misiniz? Dayanın, yardım geldi. Birazdan sizi kurtaracağız. Küçük kızlar, siz iyi misiniz? Umarım size bir şey olmamıştır. Siz daha çok küçüksünüz. Bunların başınıza gelmesini hak etmiyorsunuz. Sizi birazdan arkadaşlarım gelip çözer. Siz burada bekleyin, merak etmeyin. Ben de o sırada kedi çocuğa yardımcı olayım. Gel kedi çocuk. Seni uçarak hastaneye götüreyim ben hemen. Diğerlerini bekleyecek zamanımız yok. Biri bizi de kurtarsın. Geldik çocuklar, dayanın. Artık güvendesiniz. Bir daha başınıza böyle bir olay gelmemesi için yoğun şekilde çalışma yapacağız. Gidip Romeo'yu yakalayacağız. Hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Romeo son yaptığı şeyle haddini gerçekten çok fazla aştı. O yüzden artık onu yakalamamız gerekiyor. Bundan sonraki videoda bütün çalışmalarımızı Romeo'nun yakalanması üstüne yapacağız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.